Arkadaşlar merhaba. <clears throat> 14 Ekim Pazartesi AbdHorseShoe Indianapolis'teyiz. 7 koşuluk bir program var. 7 plasenin ilk ayağı 21.41'de. İki yaşlı İngilizlere mahsus bir şartlı koşuyla başlıyor. 38 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Bu koşuda son startındaki favori olduğu 36 binlik maiden koşuyu 1100 metre kum pistte 1.06.11 ile yaklaşık bir boy farklı kazanan ve Emmanuel Esquivel ile start alacak olan 5 numaralı Tap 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 It'in, 1 numaralı Illegal Contact Tap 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 It'in kazandığı koşuda 5.liği var önceki startında, ancak son startını kumda 59.35'te 36 binlik maiden koşuyu bir boy farklı kazanmış. Bu iki isim yeterli gibi gözüküyor. İkinci koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı koşu. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 22.12'de start alacak. Koşu 43 bin dolarlık bir şartlı koşu. Burada da 7 numarayla başlayacağız. 7 numaralı All About Image Rodney Prescott'la start alıyor. Doğru olduğu son startını yarım boy farkla 1100 kumda 1.05.72 ile kazanmış. 4 numaralı Shanghai Express Evan Roman'la start alacak. Son 3 startında baş farkıyla bir ikinciliği var. 1200 kumda son iki startında dördüncülükleri var. 5 numaralı No Laka Charm Alvin Jimenez'le start alıyor. O da son 4-3 startında 1100 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.05.75, şartlı koşuyu da 1.05.63'te 6 boy ve 3 boy farklarla kazanmış bir isim. Eğer bütçeniz müsaitse 6 numaralı Komp'da ekürü olan 1 numaralı My Gal Justice yazılabilir. Bu ayakta Santa Sanyor'la. Altılı Ganyan ikinci ayağı 22.43'te start alıyor. 3 yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1200 kumda. Koşu 43 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu yine. 9 numaralı Sweet as Sin'le başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. 32 binlik maiden koşuda 1100 metre kum pistte Sweet Steven Asmussen'in antrene ettiği Eric Asmussen'le start alacak olan bir isim. 7 numaralı Shalus'la düzeltiyorum. 4 numaralı Zapping Strike. Sweet as Sin'in ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Zapping Strike'la ekürü olan 7 numaralı Shalus. Alberto Burgos'la start alacak. 1200, 1200 ve 1600 kumdaki son 3 startında bir boydan az, 3,5 boy ve yarım boy farklarla ikincilikleri olan bir isim.
5 numaralı Mr. Discount önceki startında bir ikinciliği var. Ondan önce de kazandığı bir maiden koşu var. Ancak protest sonucu 6. dağıtılmış Yermari Corrare ile start alacak bugün. Ve 8 numaralı Braving diğer bir Steve Asmussen'le antrenör ettiği bir isim. Kate Asmussen'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı bir maiden satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus 1500 çimde start alacak. Burada da 10 numaralı Come to Mama Emmanuel Esquivel ile tek olacağını düşündüğüm isim. Koşu 15 binlik bir maiden satış koşusu, 25.840 dolar toplam ikramiyesi var. 10 numaralı Come to Mama kariyerinin 3 startında da 3 grup koşularda start almış. Bugün Emmanuel Esquivel ile bu grupta maiden'den çıkmaya en yakın isim bir Frost yavrusu 10 numaralı Come to Mama. 5. koşu 4. ayak. 2 yaşlı İngilizlere mahsus bir maiden koşu 1100 metre kum pisti. Koşu 38.500'lük bir maiden koşu, dolar toplam ikramiyeli. 6 numaralı City Prayers'la başlayacağız. Son iki startında ikincilikleri var. 1100 metre kum pistte son startındaki favori oldu ikinciliği. Koşudaki ikinciliği bir boydan az bir farkla. 10 numaralı Bold Justice Santos Sanyor'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. O da kariyerin 4 startında 3 kez tabelada yer bulmuş. 5 numaralı Forever Greedy, Forever the Oro yavrusu Hana ile kariyerin ilk startına çıkıyor. 2 numaralı Mi Sargento da Desmond Parker'la bu koşuda şans verdim. Öncelikli isimler bütçeniz müsaitse 8 numaralı Trouble or Nothing Eduardo Perez'le Umbrella Express yavrusu yazılabilir bu ayakta. Geldik 6. koşu altılı ganyanın 5. ayağı. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde bir satış koşusu. 20 binlik bir satış koşusu. 29.920 dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Amazingness'la başlayacağız. Son 5 startında 1670 çim, 1700 çim, 1670 kum, 1600 çim pistten kuma alınan koşu. 1700 ve 1600 kumdaki son 5 startın 5'inde de ikinci olmuş bir isim. Bugün şeytanın bacağını kırabilecek mi bakalım. Daha sonra 2 numaralı Galas Fernando de la Cruz'la start alıyor. Önceki startında bir ikinciliği var 1600 çimde. 1 numaralı Bossy Jeans Ramon Vasquez'le start alıyor. İki önceki startında maiden koşuyu 1700 çimde 1.42 onunla kazandıktan sonra son iki startı üst grup koşularda start almış. 12 numaralı Sweet Enhancement Santos Sanyor'la start alıyor. O da son startında bir boydan az bir farklı ikinciliği var 1600 çimde. 11 numaralı No Sugar for Pop Juan Machado'yla ve 4 numaralı Lucky Lesson'da önceki startta bir ikinciliği var. 1600 çimde Kilian Leonard'la bu koşuda şans verdiğim son isim. Geldik altılı ganyanın son ayağına, 1600 çimde 3 yukarı İngilizlere mahsus opsiyonel satış koşusu 3 numaralı English Challenge ve 5 numaralı Authoritan Eküri. Koşu 13.500 dolarlık bir şartlı satış koşusu, 27.200 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı English Challenge'la eküri olan 5 numaralı Authoritarian'la başlayacağız. Son 6 startını çok rahat kazanmış bir isim. Bu koşuları 1600 çim, 2200 çim, 1700 çim, 2200 çim, 1600 çim, 2200 çim. Eder Martinez de start alacak bugün. 6 numaralı Liam the Brave, Liam Maps yavrusu önceki startını bir boy farklı yaklaşık 1700 çimde 1.39.21 ile kazanmış. 8 numaralı Gamer son startında 18 binlik bir şartlı koşuyu 1400 çimde 1.22.09'da kazanmış. 9 numaralı Communication Memo Santos Senior'la önceki startında bir ikinciliği var 1600 çimde ve 1 numaralı Dog Red Oscar Villarreal'la son starttaki üçüncülüğü boyun farkıyla 1500 çimde. Yedili plasenin ilk ayağı 21.41'de başlıyor. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma, kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 5 numaralı Tap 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 It'in, 1 numaralı Illegal Contact yeterli gibi gözüküyor yedili plasenin ilk ayağında. İkinci koşu altılı ganyanın ilk ayağı 22.12'de start alacak. 7 numaralı All About Image, 4 numaralı Shanghai Express, 5 numaralı Nolaka Charm ve 7 numaralı, düzeltiyorum, 6 numaralı Komple olan 1 numaralı My Gal Justice. İkinci ayak 9 numaralı Sweet SC, 7 numaralı Shallows 4'te 2 kiloda, 5 numaralı Mr. Discount ve 8 numaralı Brewing. Dördüncü koşuda Come to Mama tek olur gibi gözüküyor. Üst grup koşulardan bir koşuya gelen bir Frosted yavrusu. Beşinci koşu altı ganyanın dördüncü ayağı 6 numaralı City Prayers, 10 numaralı Bold Justice, 5 numaralı Forever Greed, 2 numaralı Miss Tango ve 8 numaralı Trouble or Nothing. Altıncı koşu 5. ayak 7 numaralı Amazingness, 2 numaralı Kalas, 1 numaralı Bossy Jeans, 12 numaralı Sweet Enhancement, 11 numaralı No Shark for Pop ve 4 numaralı Lucky Lesson son önerdiğim isimler. Son koşuda da 5 numaralı Authoritarian, 3 numaralı English Challenge ile eküri, 6 numaralı Liam the Brave, 8 numaralı Gamers, 9 numaralı Communication Memo ve 1 numaralı Dog Red önerdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta ve bol şans diliyorum.